Ustad e, benim için çok anlam ifade ediyor. Bir kere daha Bursa Spor'da e, çalışırken, Bursa Spor Teknik Direktörü'nün kendi 2019 senesinde İstanbul Spor'a rakip olmuştum. O zaman gelmiştim. E, Yalçın Koşuk İstanbul Spor'da e, herkes tarafından tanımlandı. Ustad da çok hatıralarım var. E, çok e, güzel işler başardık. O yüzden bunları ifade etmek istedim. E, tekrar o Eski günleri bugün gördüğümüzde onlara da bugün aldıkları e, depresyondan tayısla beraber bunu tebrik ederim. Maça, e, maçın, maçla alakalı e, teknik analiz yapmam gerekiyor. E, oyuna iyi başladık ve ilk 10 dakikada bir golü bulunca e, oyuncuların bence e, rahat kazanacaklarını düşündüklerinden dolayı biraz motivasyon anlamında düştük. Ambiyans da seyirci yok. Ee, çok konsantrasyonu sağlamak güçtü. Erken de golü bulunca biraz konsantrasyon olarak düştük. 15 ile 30 30. dakikalar arasında biraz baskı yedik. Orada da e, bir gol yedik. Sonra o krizli dakikalar biraz daha devam etti. Devre arasında e, oyuncularımla oyunun gidişatıyla alakalı teknik anlamda bazı e, paylaşımlar yaptıktan sonra ikinci yarı e, daha fazla XG yürekten, daha çok topa sahip olan, daha çok oyunu domine eden taraftık. Zaman zaman da e, geçiş ucundan kontrataklar yedik ama iyi karşıladık. Son bölümde de önde oynarken bir duran top kazandık. Kornerden attığımız golle kazandık. E, çok mutluyum. E, Oyuncularımı da tebrik ederim. 36 puan yaptık. Bir büyük bir adım daha attık. İnşallah hedeflediğimiz yere Dileriz Tuzla Spor'a da başarılar dilerim. <laughs>